Çocukluğumda bayram deyince aklıma neyin geldiği konusunda hiçbir zaman tereddüt etmedim. Çünkü çocukluğumda bayram demek benim açımdan son derece kalabalık ve neredeyse kaotik bir evin içinde kendimi bulmam demekti. Benim zamanımda yaşayan pek çok arkadaşım, ben 1976 doğumluyum, 1980'lerde yaşayan çocuk olan pek çok arkadaşım bu dediğimle neyi kastettiğimi anlayacaktır. Ankara'da bayram sabahları bütün oğullar, bütün kızlar, bütün torunlar, bütün gelinler, büyük babamın ve rahmetli babaannemin evinde toplanırdı. Bu bazı yıllar hatırlıyorum, bazı yıllar 30-35 kişiye tekabül eden bir bayram kahvaltısı yapmak demekti. Bayram namazından gelinir, bir önceki gün bayram kahvaltısı için hazırlanan kahvaltılıklar ve yiyecekler sofralara konulur ve bayram namazından hemen sonra güzel uzun bir bayram kahvaltısı yapılır. Bayramlaşmayı öyle geçirir. Bayramlaşmayı öyle geçirir. O kalabalığı, o neşeyi, o kutlamanın kendi içinde barındırdığı enerjiyi hep çok özledim. Ama şimdi fark ediyorum ki özlediğim şey aslında o neşe değil. Şimdi de bayram çocuklar için çok neşeli bir şey. Ben artık çocuk değilim. Ben artık büyüdüm, o neşeyi kaybettim. Yoksa şimdi de yine büyük babamızın evinde toplanıyoruz bayramlarda. Bu bayram toplanamayacağız ama sonraki bayramlarda toplanacağız. Fakat bende o neşe yok. Çünkü çocuk değilim ama çocuklara bakıyorum, onlar için büyük bir neşe. Dolayısıyla hani şeye çok itibar etmiyorum. Nerede o eski bayramlar diyen herkes aslında nerede bizim o çocukluğumuz demeye çalışıyor. Her çocukluğun kendi çocukluk çağı çok güzel malum. Şimdi bu sene benim kızım ilk defa bir Ramazan'ı başından sonuna tutmuş oldu. Bütün Ramazan-ı Şerif'i oruçlu geçirmiş oldu. Onun açısından bayram bambaşka anlamlar ifade edecek doğal olarak. Bambaşka anlamlar ifade edecek. Ben de ilk orucumu tuttuğum 11 yaşındaydım. 10 ya da 11 yaşındaydım. Bütün oruçlarımı tuttuğum ilk Ramazan için. Bana mesela bazı vaatlerde bulunulmuştu. Bütün oruçlarını aksatmadan tutarsan sana şunu alırız, sana şöyle bir harçlık veririz falan. O benim çocukluğumun unutamadığım meseleleridir ve tabii her çocuğun yine unutmadığı bir şey olarak bayramlık diye bir şey var değil mi? Bayramlık.
Evet, ben hani filmlerde olur zannediyor şimdi çocuklar ama ben bana alınan bayramlıklarla onları yastığımın altına koyarak uyuduğumu hatırlıyorum Arefe geceleri. Bayram arifelerinin geceleri bayramlıklarımla birlikte uyuduğumu hatırlıyorum. O bayramlıkları ilk giydiğimde kendime bir çeki düzen verdiğimi, kendimi olduğumdan çok daha sempatik, yakışıklı, çok daha karizmatik hissettiğimi hatırlıyorum. Ya da mesela bayram tıraşı denilen meselenin özellikle 11-12 yaşından sonra bayram tıraşı denen meselenin benim için ne kadar hayati önem arz ettiğini de hatırlıyorum. Bir şenlik idi bayramın hem hazırlığı hem esnası. Çocuklukta ayrı güzel, ilk gençlikte ayrı güzeldi. Ben Ankara'da geçirdim bayramlarımı. Çocuklukta evde bayram günleri, Ramazan bayram günleri, evdeki babaannemin yaptığı taze böreğin her tarafı kaplayan kokusu ve sonrasında bayram harçlıklarıyla başlayıp şekerler yemekle devam eden kesintisiz bir güzellik olarak anıyorum o bayramları. Bu sene biraz hüzünlü, hem benim açımdan, bizim gibi yetişkinler açısından hem de çocuklar açısından biraz hüzünlü bir bayram. Başımızda bir imtihandır gidiyor. İnşallah bu bayram, bu imtihan başımızdan alınmış olur. Ve bu bizim böyle mahzun kutladığımız son bayram olur inşallah.